Ee, şimdi izleyeceğimiz skeç otogaleride geçiyor. Dekordan da anlayacağınız üzere.
<laughs> Evet belli.
Ee, iki arkadaş, durumu çok iyi olmayan iki kafadar, e, test sürüşü için hafta sonu galeriye geliyorlar. Skeç bunu anlatıyor. Ee, araba tutkunu olan var mı? Arabalarla arası iyi olan ya da çok seven? Ee,
Sen araba tutkunu musun?
ben çok seviyorum abi. Benim her akşam tutkunum.
Tutkun musun ama? Ne yapıyorsun?
Bayağı ölüyorum. Yani ben her akşam uyumadan önce mutlaka ikinci el araba ilanlarına bakıyorum. <laughs> Evet. Hoşuma gidiyor temiz araba. Aa, Çorlu'da çok temiz araba var. Yani <laughs> o, seviyorum. on bin daha koysam düşük bütçelisi, şey düşük kilometrelisi var.
Git.
on bin daha koysam üst segment. Ulan on bin daha koysam başka marka. on bin daha koysam derken Ferrari'ye kadar gidiyor. <laughs> Oh diyorum, yatıyorum, uyuyorum, bırakıyorum telefonu.
Ya insan ama orada yani e, hakikaten ikinci ilanda gezerken çok keyif alıyor ya. Yani evde arabaydı, onları böyle geziyorsun. Hep böyle de bir en üst bütçeye kadar yani hayal, hayale kadar gidiyor olay gerçekten.
Evet, cidden en kötüsünden en iyisine kadar.
İyisine kadar gidiyor. Şu an e, şey, araban var mı?
Şu an arabam var. İlk arabam zaten. Ee, e, aldığımda da ben bir ay boyunca uyumadan perdeden bakıyordum. <laughs> Nasıl ya bu şimdi benim mi <laughs> falan diye.
Daha yeni aldın.
Hı hı. Yeni bir sene olmadı.
Ha. Hiç başına bir şey geldi mi? Öyle camdan baktın falan böyle bir şey oldu mu?
Yo, ufak bir kaza bile denemez. Bir sürtüşme bendeki pastacılarla çıktı. Diğer araba biraz e, maliyetliydi. Öyle bir şey yaşadım kötü olarak ama onun haricinde çok korktum abi, elim ayağım titredi.
Onu o anda ne hissettin?
İndim abi dedim çok özür dilerim falan. Hani yardımcı olayım ben dedim gerekirse masama. Yok öyle bir şey yok, polis gelecek dedi. Tamam dedim abi gelsin, niye bağırıyorsun, polis de gelsin ne gerekirse falan.
Hayır, arabaya bir şey oldu mu diye telaşlanmadın mı senin arabaya?
Telaşlandım. İndiğimde ben çok rahatladım. Çünkü bende ufak bir çizik vardı. Diğer arabanın farları yerinden çıkmıştı. Ben üzüldüm abi, <laughs> üzüldüm. Ama halloldu daha sonradan.
Süper.
Ee, düşük bütçe geliyor. Cenan yazdı. İyi seyirler.
Bravo.
Vay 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 ya. Şu arabanın güzelliğine bak teyzeoğlu.
Akif ben aşık oldum lan arabaya. Oğlum var ya, bana desinler ki elli kızla köpük partisi mi, şu arabayla bir hafta mı? elli kızla köpük partisi derim. Umurumda olmaz. Acayip yokluktayım ya.
Oğlum ya aç ufkunu aç biraz ya. Düşünsene bu arabayı almışız. elli kızla köpük partisine gidiyoruz ya.
Akif araba iki kişilik lan.
Oğlum hayal bu hayal. Bir sürü arabamız var. Filo almışız ya. Kızlarla gidiyoruz konvoy.
Oğlum ben vizyonsuzum aynı zamanda ha. Net yani.
Vizyon şart kardeşim. Vizyon önemli.
Nereye şart lan? Nereye şart? Pazar aktivitesine bak. Galeri galeri dolaşıp araba sürmeye çalışıyoruz. Test sürüşü ne ya? Bir Allah'ın kulu da yüzümüze bakmadı. Kimse ilgilenmiyor bizle.
Ya ilgilenir oğlum, sakin ol ya.
Merhabalar. Hanımefendi, biz arabalara bakıyoruz.
Bakın tabii, bir gün sizin de olur.
Hanımefendi, pardon yardımcı olabilir misiniz?
Otobüs durakları çıkınca sağda.
Oğlum ben de araba alacak tip mi yok lan?
Kardeşim sen yürüyen bir akbilsin.
Değil mi? He? Sağ ol lan.
Gerçekten. Vallahi.
Hanımefendi merhaba.
İkinci el satmıyoruz beyefendi.
Allah Allah.
Ya biz bütçemize göre bir şey düşünüyoruz.
Ha öyle söylesenize canım, bütçenize göre desenize.
He? Oh ya, bak insan var, insan var.
Adam da var.
Abi bu yani.
Buyurun.
Ne bu?
Ya yürü Allah'ını seversen dalga geçiyor ya.
Hanımefendi biz bütçemiz derken şirket bütçesinden bahsediyoruz.
Anlamadım.
Anlamadım.
Neyi anlamıyorsunuz ya? Biz bugün şirketimiz için yüz araçlık bir filo satın alacağız. Müdürünü çağır bana. Hanımefendi.
Oha! Primin içinden geçtik. Ben müdürümü çağırayım. Haldun abi!
Hızlı ol, beklemeyi sevmem ben. Çabuk. Ya adamın aklını böyle alırlar işte Akif. Akif? Ne oluyor lan Akif?
Oğlum yüz araçlık filo ne demek lan?
E ne oldu? Vizyon diyordun, al sana vizyon işte mis gibi.
Ya oğlum manyak mısın? Böyle vizyon mu? Patlayacağız bak.
Ya tamam ağzımdan kaçtı gitti Allah Allah.
Ağzından her kaçanı söyleyemezsin.
Tamam almıyoruz deriz gideriz.
Ya olur ya, indirim yaparlarsa alalım.
Nasıl alalım gerizekalı, param var nasıl alalım?
Ha şunu bileydim ben de bunu diyorum zaten.
Tamam ya gideriz nedir yani?
Aman efendim, aman efendim. Kimler gelmiş, kimler gelmiş?
Kim geldi lan? Biz mi geldik? Kim geldi oğlum?
Kırar Otomotiv L T D Ş T Müdürü Aydın Şimşek.
Dümdüz Akif Demir.
Akif Bey ortamdır. Ben de Yıldızoğlu İnşaat'tan Muzaffer Yıldız. Yıldızoğlu İnşaat L T D Ş T İ Ö S S şirketi C E O'suyum.
Ne şeref, ne şeref efendim. Nasıl yardımcı olabiliriz?
Evet.
Nasıl olsun?
Şimdi ben, e, biz şirketimiz için yüz araçlık bir filo satın alacağız.
Oo!
Adam şoktan ambulansa bağladı oğlum.
Oo, hemen patronumuz Şevki Bey'le sizi tanıştırmak isterim hemen.
Gerek yok ya.
Hiç gerek, hiç gerek yok.
Olur mu, olur mu?
Yok yok.
Siz burada bekleyin, biz hemen geliyoruz.
Ha.
Yürü, çabuk, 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 çabuk.
Hemen geliyorum.
Şevki Bey!
Hızlı gelin. Hızlı gelin o zaman.
Çimento şirketi nereden çıktı lan?
Ne oldu lan? Vizyon diyorsun, vizyon çimento işte ya. Allah Allah.
Ya olur mu öyle şey ya?
Ne demek olur mu ya?
Saçmalıyorsun ya.
Nereye saçmalıyorsun? Tamam telefon çaldı deriz gideriz ya. Buldum. Şirketten arıyorlar. Annen babanı çimentoların üstünde sekreterle bastı.
Tamam ya, anam da beni çağırsın. Tükür onu babanın suratına desin.
Ne alakası var lan?
Şener Şen miyiz lan biz?
Bundan bahsediyorum. Yalan söyledik işte. Ne yaparım adama?
Ya bunu bana bırak kardeşim. Yalan dolan yok bundan sonra. Bu senin dediğine dolandırıcılık diyorlar biliyor musun?
Ne dolandırıcılığı ya?
Oğlum bana bak, şu adamları arabanın içine döktürmeyin lan. Buyurun.
Efendim Akif Demir. Yıldızoğlu İnşaat Sanayi Ticaret Ananın şirketi.
Efendim?
Anonim.
Ben de galerinin sahibi Şevki Kırar. Buyurun geçin oturun. Şeref verdiniz. Buyurun geçin.
Şevki harbiden kırıyor kardeşim.
Oğlum dur, el hareketi yaptı zannedecekler, dur.
Haberin olsun.
Tekrardan hoş geldiniz. Ne yer ne içersiniz, ne ikram edelim?
Ben bir İskender alayım.
Şey...
Olan oldu kardeşim.
Benimki bir buçuk olsun o zaman, ne yapalım?
Çocuklar.
Efendim abi.
Hemen e, bir İskender yaptırın bize. Hadi çabuk.
Tamam, döneri ben bulurum.
Tamam, yoğurdu da ben koyarım.
Tereyağını da ben dökerim.
Ha, salçayı da ben getiririm.
Kolayı alırsam ne yapacağım?
He, ayranı da ben yaparım. Hadi bakalım. Evet, e, arkadaşlar biraz bahsettiler sizden.
Efendim, biz aslında o amaç için gelmedik.
Ne amaç için geldiniz?
Başka bir amaç için geldik de iş oraya gitti ya.
Abi önemli bir maruzatımız var. Toplantı halindeyim Miko.
Abi biz dolandıran adamları bulduk. Ne yapalım?
Bir uyarı mahiyetinde bir köprüden aşağı yatın. Söyleyin bir daha yapmasın.
E adam ölür.
He, bir daha yapmaz işte. Bir daha yaparsa ben bir daha atarım abi.
Ben atarım.
Ben çıkarır bir daha atarım.
E hadi o zaman çıkarttığını ben tekrar çıkarıp bir daha atarım.
He, atarım tutarım aşağı. Hadi bakalım. Evet, e, ne amaç için gelmiştiniz bahsediyordunuz.
Test için.
Ne testi?
Toprak testi. Biz bugün bu civarlarda yeni bir fabrika açacağız da onun için test ediyoruz toprağı.
Hadi ya.
Sürpriz! Ortak seni bu yüzden getirdim buraya.
<laughs> Sen, sen, sen. Ne güzel bir sürpriz oldu bu. Çok teşekkür ederim.
Ne yapayım? <laughs>
Bana bakın. İskender iptal. Kurbanlık koyun var diye senin. Onu atın kuyuya.
Hemen atıyorum. Kurbanlığı koyun altın kuyu ya.
Geç geç otur otur.
Yoktu ya.
Bu e, araçlarda sanırım kuracağınız fabrika işinden yanlış anlamadıysam.
Evet, onun için oldu.
Ne güzel haber. Ne güzel. Kaç araç düşünmüştünüz?
Az önce yüz dedim, yüz olarak düşündüm.
Yüz, yüz olarak?
Olarak? yüz elli olsun ya. Kızlar için.
Kızlar, Kızlar için?
Ee, köpük partisi için.
Köpük Partisi?
Ee, biz Alaçatı'da yeni mekan açtık da kızlarla köpük partisiyle açılış yapıyoruz.
Mekan mı açtık?
Sürpriz!
Allah belanı versin! <laughs> Hayırlı olsun, sağ ol.
Koyun iptal. Benim kurbanlık dana vardı ya, onu atın kuyuya.
Ya gerek yok, bana bana atmayın. Allah Allah.
Geçin oturun şöyle ya. Bu ne şeref ya. Nasıl bir şeref verdiniz biz dükkanımıza ya. Heh.
Efendim bu arada misafirleriniz içeride bekliyorlar.
Şerefsiz Mahmut mu geldi?
Evet efendim.
Sizi tanıştırmak istediğim çok kıymetli, çok değerli ve çok önemli birisi var.
İsminden anlıyoruz zaten.
Bekleyin getiriyorum.
Ya biz biz oturuyorduk.
Hiç gerek yok. Vallahi gerek yok. Nereden çıkıyor lan Beach Club? Nereden çıkıyor adamların yanında Beach Club?
Ben sevdiğim işi yapmak istiyorum kardeşim.
Çimentoculuk neyine yetmedi paşam?
Çimentoculuk sevmiyorum paşam, ayağıma yapışıyor.
Nankör dedemin kemikleri sızlayacak lan mezarda.
Senin deden inşaatta çimento karıyor diye o yalan uydurdun değil mi?
Lan senin deden Fedon mu böyle yalan söylüyorsun? Sana ne Beach Club ne?
Şezlongçuydu benim de dedem.
Allah Allah. Yok abicim Beach Club, Beach Club yok. Gelsinler konuşalım ya. Abi diyelim biz size yalan söyledik. Biz aslında fakiriz. Biz size böyle bir şey söyledik. Test sürüş için geldik. Bizim Beach Club'ımız yok diyelim ya.
Selamünaleyküm.
Alaçatı'da yüzde elliye varan fırsatları kaçırmayın efendim.
Ne diyor lan bu Şevki?
Sizi tanıştırmak istedim Muzaffer Bey işte.
Aman efendim kimler gelmiş, kimler gelmiş. Hoş gelmişsiniz, şeref getirdiniz.
Ne eksikse onu getirelim dedik.
Fabrika olarak abi.
Ha fabrikamız eksikti. Vallahi şeref duyduk ya.
Biz de öyle duyduk vallahi.
Buyurun.
Anlamadılar.
Geç geç Mahmut geç.
Bak güzel kardeşim, ben lafı uzatmasını sevmem. Aynı zamanda boylu poslu insan da sevmem. Örnek misal bakınız Şevki, kendisinden zerre hoşlanmıyor. Neden? Çünkü aramızda bir husumet var. Ya ben kendisini vuracaktım, ya ortak olacaktık. Görmüş olduğunuz üzere kendisini vurmamış. Çünkü o sizin gibi kıymetli iş insanlarını bize getirdi. Ben de bunun karşılığında size bir proje getirdim. Çünkü siz bize barışı getirdiniz. Buyurunuz. Bana çimento getireceksin. Şimdi bak bakayım ona. Kaç ton beton lazım bize?
Abi sana beton mu yetmez ya?
İnşaat büyük ya abi, onu kastediyor.
Ya bu inşaatın boyutu seni korkutmasın güzel kardeşim. Önemli olan boyu değil, işlevi. Bir ölç bakayım.
He.
İyi hesapla da hak geçmesin.
İnşallah. İki kere altı, yedi.
Üç elde var.
Komşudan bir aldık, kenara koy.
Ge- getirmedi geri zekalı.
E işte kolon mu bu?
Direkt.
Yalnız ters tutuyorsun kardeşim.
Kuş bakışı abi.
Ne kuşu lan?
Taklacı kuş abi. Ben önce binaya tepeden bakıyorum. Benim stilim bu, bina mı diye. Sonrasında ben hesaplamalara başlıyorum.
Vay vay vay, şu sözlere bak ya. Okumuş adamın hali bir başka abi ya.
Vallahi ya.
Öyle.
Evet. Ne kadar mal olur bize güzel kardeşim o?
Tabii. Valla şu an ne yalan söylesem yalan olur. Ee, iki üç ton beton.
Bize kaça olur?
İki üç milyon.
Çok ama çok.
O zaman biz kalkalım, başkasıyla anlaşın siz. Haydi gidelim ortak.
Muzaffer Bey! Ya bir anlaşma yaptık, adamı getirdik buraya. Yakışıyor mu bize böyle kalkıp gitmek?
Biz buraya boşuna mı geldik lan?
Ya ben seni boşuna getirir miyim tontikim? Güzel kardeşim bir oturun ya, bu işin bir pazarlığı vardır, bu işin racanı odur. Söyleyin bakalım şimdi bize kaça olur?
Bir milyon olur.
Ama ortak üç milyonluk işe bir milyonluk indirim çok değil mi?
Aman bir seferde insan kazanalım, nedir yani?
Ha, yani bilmiyorum, zarar ederiz.
Hangi maldan zarar ediyorsun? Ağzımıza sıçsınlar mı istiyorsun? Sus lan.
Ha, insan kazanacaksak ben okeyim.
Anlaştık, hayırlı olsun ya.
E hayırlı olsun.
Oo, anlaştık, anlaştık.
Vallahi hayırlı olsun.
Bana bak müdür, dana iptal.
Gerek yok.
Sizin deve var diye onu kuyuya atalım mı?
Atın ne varsa.
At kuyuya atın develeri, hadi.
Dana iptal, deveyi atın.
Hadi.
Abi deve meve. Ya gerek yoktu.
Tontikim sen şimdi git evrakları getir kardeşler imzalatalım olur mu?
Abimsin.
Canımsın.
Sen de hemen evrakları getir. Çabuk çabuk anlaşmayı getirin, çabuk.
Ya gerek.
Yahu ne kadar bereketli bir gün oluyor öyle değil mi?
Ya bir küçük baş daha mı atsaydık kuyuya ya?
Ya ne var ne yok attırsana Şevki.
Atın, atın çabuk.
Hay Allah ya. Abi bizimkiler arıyor.
Kendilerini Alaçatı'ya tatile göndermişim, hala beni arıyorlar.
E bizimkilerin de orada biçleri var.
Öyle mi ya? E gönderelim o zaman bizimkileri de oraya.
Sahile hep pirana dadanmış ya.
Hiç gerek yok.
Alo, Buse. Bak yanımda kim var bak. Sizi orada bir yere gönderecekler. Bak bak kim var bak. Ortak bir tarif et hele ya bak.
Bu kim?
Muzaffer ben.
Hangi Muzaffer?
Hangi Muzaffer?
Ya bizim Muzaffer.
Sizin Muzaffer. Heh şimdi bak. Şimdi Alaçatı'yı biliyorsun.
He.
Heh dondurmacılar var ya.
He.
Orada değil işte. Ee, şimdi Alaçatı'da dondurmacıları geç. Alaçatı Camii'ni bildin mi?
Hayır.
E, bilin hep biç hep biç olmaz bir cami gezme kadın Allah Allah. Şimdi Alaçatı Camii'ye sırtını ver. Dümdüz ilerle. Barlar sokağından dön kime sorsan gösterir.
Kime?
Kime? Çin lokantası var. İyice sıçıyorum ben.
Adı ne adı?
He adı Çimento. Suho ayrı, Çimento.
Tire var arada.
Aynen öyle. Haydi bakalım iyi tatiller Ponçik. Haydi ağzını yerim tatlışa bak ya. Al babası al.
Yalnız o benim karım birader.
Ağzını yemem yengecim. Kusura bakma. Evet, vardınız mı?
Dediğin yerde Star Pavyon yazıyor.
Lan nasıl bir mekana gönderiyorsunuz oğlum benim karımı?
Muzaffer Bey ne oluyor burada?
Şey bu eski şey, bu devren kiralık.
Muzaffer giriyoruz bak.
Gir Allah'a emanet bundan sonra be. Gir Allah'a emanet, dikkat et kendine.
Vay maşallah ya.
Ya.
Sözleşmeleri
Ha, getir bakalım sözleşmeler gel.
Abi hadi sözleşmeleri
Ya çok erken davranıyoruz ama şey.
Gel. Muzaffer Bey hadi şuraya bir imza atalım.
Erken ama bu.
Hadi buyurun.
Akşamı bekleseydik, bir yemek yeseydik daha iyi.
Ya Muzaffer Bey bir imza atacağız. Hemen imzadan sonra bakacağız.
Ama çok erken.
Hadi.
Ya abiler! Biz sizin bildiğiniz adamlardan değiliz.
O nasıl laf lan?
Abiler, biz fakiriz.
Ya bunu da bu kadar gururuyla söyleyeni ilk defa görüyorum ha.
<laughs> Şakaysa kötü şaka. Hadi Muzaffer Bey. Hadi hadi hadi. Hadi devam edelim.
Abi vallahi şaka değil ya. Buyurun akbilim.
Efendim, öğrenci akbili.
Yani ne demek oluyor bu?
Bunlar gerçek bir fakir.
Bunun için açık öğretime yazıldım ben. Ee, onu alayım abi, yirmi üç lira var içinde.
Ulan Şevki sen bizi mi koparıyorsun lan? Biz buraya iş yapmaya geldik ya oğlum.
Ulan Mahmut bana da müdür söyledi. Müdür, kovuldun. Git insan manyaklarını ayağını sıksınlar çabuk.
Ya bunlar beni kandırdı ya. Öyle bir şey olabilir mi ya? Sabahtan beri kuyuya şey atıyoruz, hayvanlar atıyoruz, telef oldu hayvanlar. Kuyu Nuh'un gemisine döndü be! Ya utanmıyor musunuz kardeşim siz? Utanmıyor musunuz?
Utanmıyoruz lan!
Ne yapıyorsun?
Bu buradan dönmez. Ağzınıza sıçayım lan hepinizin. Ne yapayım, döndüremem ben bunu. Yazıktır lan, günahtır be. Ulan iki test sürüşü yapacağız dedik, biriniz yüzümüze bakmadınız. Zenginiz diye kıçımızdan ayrılmıyorsunuz lan hiçbiriniz. Ayıp be. İlla bizimle ilgilenmeniz için, bizi görmeniz için zengin mi olmamız lazım? Ünlü mü olmamız lazım? Sosyete mi olmamız lazım? Evet, biz hiçbiri değiliz. Fakir olabiliriz. Ama her şeyden önce insanız, insan.
Ulan...
Ulan Şevki, bu işin içerisinde bir itlik çıkacağını ben tahmin etmeliydim.
Ya Mahmut abi kimse mi dinlemedi? Az önce ne anlattım ben ya?
Hala itlik diyor ya. Ne konuşuyorsun sen Mahmut?
Oğlum sen ne konuşuyorsun lan asıl? Burada bizi mi
Abi ona gerek yok ki böyle
Ben seni ne
kopartacaksın sen ya?
şeylere.
kopartacağım? Ben
Tamam Mahmut abi, Mahmut abi sen yanlış anladın.
Mahmut abi bir dinle.
Şevki abinin öyle bir niyeti yoktu.
Evet abi indir silahları gözünü seveyim, öyle bir şey yoktu. O seni çok seviyor.
Öyle mi?
Evet iş ortaklığı kuralım. Şerefsiz Mahmut'u da çağır gelsin dedi.
Lan sen benim arkamdan bir de şerefsiz mi dedin?
Ay demedi demedi.
Abi çok takma. Sen de onun arkasından götelek diyorsun.
Ulan sen benim arkamdan ne biçim konuşuyorsun lan?
Abi tamam sakin olun.
Ulan seni vuracağım o bıçağımla.
Gel lan ben sana. Sıkacağım lan şimdi.
Tamam beyefendi.
Beyefendi siz bari bir şey söyleyin. Tatlı ve eğitimli birine benziyorsunuz. Böyle bir kibar birisiniz.
Hayırdır be?
O da zila ama hanımefendi korkuyor görmüyor musunuz?
Alayınıza sıkar mı lan?
Bunlar büyük ya geç ölüyor.
Ah! Amanin!
Ne yapıyorsun lan? Kendine gel.
Ben çok kötüyüm. Adamlar öldü oğlum. Herkes öldü.
Oğlum herkes birbirini vurdu. Bizi es geçtiler.
Deme bizi es geçtiler. İnsan bir tane de bize sıkar. Bu kadar mı ayıptır ya?
Lan hala şoktasın. Bir milyon liramız var. Farkında mısın?
Vallahi yürü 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 yürü.
Uza uza uza.
Vurmadan yürü kimse.
Hey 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 hey! Arkadaşlar nereye tam?
Daha biz sıkmadık kardeş.
Manyak burada! Manyak!
Çok güzel hareket diyenler. Zil diyenler. Zil geldi. Skecin yazarı da Cenan zile koşuyor. Bravo. Evet.
Acının üstüne düştüm ya. Ben yalan.
Gerçekten.
<laughs> Çok garip bir his.
Yani üstüne düşmedin de güvenli yere atladın diyelim. <laughs> Hiç riske girmedin düşmek için.
Tekrar sektim.
Bu arada Talha sana ne kadar yakıştı rol ya. Sen böyle bir bir rol yani ha? İkiniz böyle... Yok sen değil de. <laughs> Sen değil de. Çok gerçekten çok yakıştı sana rol. Ya böyle şey gibi hissettirdi bana skeç. Yani bir dizinin bilmediğimiz bir bölümünü izliyor gibiydik. Yani böyle geçmişi vardı sanki hikayenin böyle bir, bir ortasında gibi hissettik. Çok güzeldi ya. Var mı bir şey söylemek isteyen? Skecin en güzel şakasını?
Şey, onlar büyük ya geç öldüler. O böyle prova... Nereye gidiyorsun hacı? Bu şakaya küstün mü?
Giyinmeye abi.
Bak şimdi de onlar büyük ya erken gidiyor giymeye. Nereye gidiyorsun? <laughs> Ya şişman şakası havaya da sıksan oluyor ya.
Abi Oğuz onu doğaçladı. Doğaçladı. Burada söyledi.
Yok muydu?
Ben de burada duydum. O an
Çok kırıcısın. Çok kırıcı bir doğaçlamaydı ya. Ben sahnede olsam Talha'nın yerinde hacının yerine bozulurdum. Büyük ya geç ölüyor hiç yok muydu yani? Peki sen koca skici yazdın. İşte zili çal.
bu aklına gelmedi mi bu şaka?
<laughs> Ondan sonra da en iyi şaka doğaçlama. Ne hissediyorsun?
Ekibim işte bu. Ekibim.
İşte altyapı ekibi.
Yaşasın.
İşte. Teşekkür ediyoruz.
Başlıyor şimdi mutfakta.